Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine yazlık örgülerinizde, mevsimlik örgülerinizde kullanabileceğiniz kolay ve güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde e, ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince bir ip. Şiş numaram da üç buçuk numara. Evet, şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz yedi ve katlarından oluşuyor ve iki sırada biten bir model. Modelimiz lastik istemiyor. Böyle bir sıra düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru almıyorum. Baştaki Evet, şimdi modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm, arkaya attım. Bir tane düz ördüm, kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. Burada beş tane ilmeğim oldu. Sıradaki iki ilmeğimi yandan batarak, bu şekilde yandan batarak birlikte örüp sağa doğru kesiyorum. Bu şekilde öremeyenler ilmeklerin yerini değiştirerek de örebilir arkadaşlar. Şimdi şişimin üzerine iki kez doluyorum. Daha sonra sıradaki iki ilmeğime bu sefer içeriden batarak sola doğru kesiyorum.
Evet, ipi kendime doğru alıyorum. Buradaki ilmeğim düz. Kesme yaptığım ilmeğim düz. Pirinç modeli yaptığımız için bir ters, bir düz, bir ters. İpi arkaya attım. Yine sıradaki iki ilmeğimi yandan batarak birlikte örüp kesiyorum. Sağa doğru kestim. Şişimin başına iki kez doladım. Sıradaki iki ilmeği de içeriden batarak, düz batarak sola doğru kesiyorum. İpi kendime doğru aldım. Buradaki ilmeğim düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Dediğim gibi pirinç modeli yapıyoruz arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Bunu düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Düzleri ters, tersleri de düz örüyoruz. Sıradaki ilmeğim ters, düz ördüm. Sıradaki ilmeğim düz, ters ördüm. Şimdi ipimi arkaya attım. Burada arkadaşlar, pardon, ters ördüm. İpimi arkaya attım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bakın burada iki tane artırma yaptığım ilmeğim var. Birincisini ters örüyorum. İpi arkaya attım. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters. Bu ters ilmeğimi de düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimi ters ördüm. Yine düzleri ters, tersleri düz örüyorum. Burada artırma yaptığım ajur ilmeklerim arkadaşlar. Birincisini ters, ikincisini de düz örüyorum. Ve sıradaki ilmeğim ters, ters ilmeğimi de yine düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz, ters ördüm. İpi arkaya attım. Ters ilmeğimi de düz ördüm. Düz ilmeğimi de yine ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeğim ters, düz ördüm. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz iki sıradan oluşuyor.
Modeli bir kez anlatmış oldum. Şimdi ikinciye başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın sıradaki ilmeğim ters. Bu ters ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimi de ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeğim ters, düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz, ters ördüm. Şimdi burada bakın ortada iki tane e, artırma yaptım, ajur yaptım. İlmeklerim var arkadaşlar. E, burada bir tane ilmeğim var. Buradaki ilmeğin arkasında bir ilmeğim var. İpimi arkaya doğru atıyorum. Şimdi kesme işlemini bu iki ilmekle yapıyorum. Buradaki ajur ilmeğin birini alıyorum ve önündeki ilmekle ikisini birlikte kesiyorum. Sağa doğru kestim. Yine şişimin başına dolayarak iki kez artırma yaptım. Ve burada e, sırada yine bir ajur ilmeğim var ve arkasında da normal ters ilmeğim var. Bu iki ilmeği de içeriden batarak sola doğru kestim. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. Arkaya attım. Yine tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Evet, ipimi arkaya attım. Burada yine ajur ilmeğimle arkasındaki ilmeğe yandan batarak ikisini birlikte örüp sağa doğru kestim. Şişimin başına iki kez doladım. Sıradaki ajur ilmeğimle yine arkasındaki ilmeği ikisini birlikte örerek sola doğru kestim. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz, ters ördüm. İpi arkaya attım. Ters ilmeğimi de düz ördüm. Yine tersleri ters, pardon tersleri düz, düzleri ters olarak örüyorum. Dediğim gibi pirinç modeli yapıyoruz. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Bu ters ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Düz ilmeğimi ters, ters ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Düz ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya attım. Düz ördüm. Ters ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde. Yine geldik, e, artırma yaptım ajur ilmeklerime. Birincisini ters olarak örüyorum.
İpi arkaya atıyorum. İkincisini düz olarak örüyorum. Burada bakın ilmeğim ters. Bu ilmeğimi de düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine düzleri ters, tersleri de düz örüyorum. Bir ters bir düz. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modeli iki kez anlatmış oldum. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters, düz ördüm. Yine düzleri ters, tersleri düz örüyorum. Evet, burada yine bakın bir ilmeğim var, kesme ilmeğim var. Arkada da ajur ilmeğimin birini alıyorum. Bu şekilde iki ilmeğimi yandan batarak kesiyorum. Sağa doğru kestim. Şişimin başına iki kez doladım ve ajur ilmeğimle yine arkasındaki ilmeğe içeriden batarak düz bir şekilde sola doğru kesiyorum. Yine ipimi kendime doğru aldım. Düzleri ters, tersleri düz örüyorum. Burada yine e, kesme yaptığım ilmeğim ve ajur ilmeğim, ikisini ajur ilmeğimden batarak yandan batıyorum iki ilmeğime, ikisini birlikte örüp sağa doğru kesiyorum. Şişimin başına iki kez doladım. Sıradaki ajur ilmeğim ve arkasındaki ilmeğe de içeriden batarak düz örüp sola doğru kesiyorum. Yine düz ilmeğimi ters, ters ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Şöyle bakın, buralarda böyle e, zincir gibi desen oluştu arkadaşlar. Evet, son sıramı da yapıyorum. Şimdi e, baştaki ilmeğimi yine örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters, düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine düzleri ters, tersleri düz örüyorum.
Ajur ilmeğimin ilkini ters, arkadakini düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters, düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Düz ilmeğimi ters, ters ilmeğimi düz. Devam ediyorum. Evet, yine ajur ilmeğimin birincisini ters, ikincisini düz örüyorum ve sıradaki ilmeğimi de ters, düz ördüm. Yine düzleri ters, tersleri düz örüyorum. Pirinç yapıyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modeli üç kez anlatmış oldum. Dediğim gibi modelimiz iki sıradan oluşuyor ve üç kez anlatmış oldum. Şöyle yakın göstereyim. Evet, bu şekilde sanırım anlaşılmıştır. Şimdi de modelimizi büyük parça üzerinde görelim. Böyle çok şık, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yaptığımız ajurlarda böyle zincire dönüştü. Farklı bir e, model kattı. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, dediğim gibi yine yazlık örgülerinizde, mevsimlik örgülerinizde kullanabileceğiniz çok kolay, çok da şık bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.